Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte ızgara tadında tavuk budu yapacağız. Ve bunu mangalda değil tavada yapacağız. Hemen marine işlemiyle başlayalım. Şipşak basit bir şekilde marine edeceğiz. Neler mi katacağız? Deniz tuzu, kırmızı pul biber, tane karabiber, tatlı toz biber, kekik ve bir miktarda zeytinyağı. Tabii ki illa marinasyon bu baharatlarla yapılır diye bir şey yok. Hangi baharatlar size hitap ediyorsa onları katabilirsiniz. İsterseniz bir miktar süt de katabilirsiniz. Dilerseniz bir miktar yoğurt da katabilirsiniz. Bu tamamıyla size kalmış bir şey. Peki nasıl yapacağız bunu? Ocağın bize verebilmiş olduğu en yüksek sıcaklıkta yapacağız. Ocağımızın altını yakıp tavamızı üzerine koyacağız. Tavamız ısındığında artık tüm şartlar hazırdır demek. Önlü arkalı tek seferde ocağın altını kısmadan pişireceğiz. Eti mühürleme mantığıyla aynı mantık. Sonunda yiyeceğimiz tavuk mangaldaki tavuktan farksız olmayacak. Mangal tadında tavuklarımızı afiyetle midemize götüreceğiz. Güzelce karıştırın. Baharatları iyice yesin tavuğumuz. Sonrasında biz de onu yiyeceğiz. Bunu yaptığım şekilde marine edip daha güzel bir tat almak istiyorsanız minimum 2 saat bekletmemiz yeterli olacaktır. Hani şu an benim yaptığım gibi marine edip hemen de pişirebilirsiniz. Veya 2 saat ağzını streç ile kapatıp da pişirebilirsiniz. Emin olun ki bir müddet beklemesi lezzetine lezzet katacaktır. Tüm baharatlar tavuğun iç kısımlarını işleyip lezzetin abidesi olacaktır. Hem cebimize uygun hem de marine etmesi, pişirmesiyle 15 dakika gibi bir zamanımızı alacak. Fiyat performans değerlendirmesi yapacak olursak fiyatıyla, zamanıyla, lezzetiyle ve görüntüsüyle favoriler arasında yer alacak bir yemek. Çok değil, öyle 5 dakika falan pişirmiyoruz. Renkleri belli edecek zaten. Önlü arkalı toplamda 2-3 dakika gibi bir sürede pişireceğiz. Fark ettiyseniz tavamıza yağ dökmedim. Siz de dökmeyin. Bırakın tavamıza direkt tavuklarımızı koyalım. Bu tavamıza ne zarar verir ne de bir sorun oluşturur.
İkinci seferi yaparken ilk pişirimden akan tavamızda kalan yağlar sorun değil. Aynen devam. Mangal tadında yapacaksak neydi önemli olan? İlk yüksek ısı, ikincisi de tavada yağ olmaması. Şimdi bu lokumları, bu yumuşak yumuşak, kurumamış, içi sulu butlarımızı afiyetle midemize götürmeye. Bir tadalım. Çatalımızı değdirmemiz yeterli oldu bir parça almak için. İçten ve samimiyetle söylüyorum, buna mükemmelliyetçilik denir. Tek kelimeyle harika. Deneyin ve görün. Afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayınız. Videonun sağ alt köşesinden abone ol butonundan abone olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.